Merhaba, Pratika TV'ye hoş geldiniz. Bugün patlıcan karnıyarıklık nasıl buzluğa konur, nasıl buzlukta saklanır onu göstermek istiyorum. Bu şekilde patlıcanlarımızı yıkadıktan sonra alacalı soyalım. Kızartacağız ama hiç su kalmamış olması gerekiyor patlıcanlarda. O yüzden de havlu kağıtla kurulayacağım tek tek bu şekilde. Bu arada çok uzak kaldığımı biliyorum ama gerçekten çok zor bir hastalık. Allah hiç kimseye yaşatmasın. Atlattık sayılır artık. Atlattım sayılır. Bundan sonra daha sık görüşmeye devam edeceğiz. Bu şekilde patlıcanlarımızı kızmış yağa atalım. Sağlı sollu iyice kızartalım. Bu arada teflon tavaya hiç yağ koymadan da kızartabilirsiniz. Ben bu şekilde lezzetli olduğunu düşündüğüm için bu şekilde kızartıyorum. Ama her türlü de kızartılabilir. Aşırı yakmamak kaydıyla bu şekilde kızartalım. Bütün tepsiyi doldurdum ben. Bu şekilde ortaya bir çizik atıp ortasına biber ya da domates yerleştireceğim. Donma aşamasında kapanıyor ve neresinin çizik olduğu belli olmadığı için araya ya biber ya da domates koyarsanız çok daha kolaylık olacaktır sizin için. Çatalla ortasını bu şekilde açalım. Ortasına her birinin domates koydum ben. Biber de olur veya ikisi bir de olur. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve buzdolabı poşetine alıp vakumlayıp buzluğa atıyorsunuz bu şekilde. Bunu önceden çıkartıyoruz buzluktan pişireceğimiz zaman eriyor. Ortasını doldurup iç harçtan, kıymalı harçtan doldurup fırına verip direkt pişirebiliyorsunuz. Hatta şöyle ortası böyle kapanmamışsa Direkt iç harcı hazırlayıp don bir şekilde koyup o şekilde de fırına yollayabiliyorsunuz. O şekilde de çok pratik oluyor. Deneyeceklere kolay gelsin diyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone ol butonuna bastıktan sonra zil sekmesini etkinleştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take?